Bu ozanı tanıyor musunuz? Yoksullukla yoğrulan bir çocukluk, sazının teliyle derdini anlatan, türkülerle Anadolu'nun sesini dünyaya duyuran bir usta. Küçük yaşlardan itibaren babasından saz çalmayı öğrenen, her türküsünde yürekleri titreten bu halk ozanı kendi deyimiyle garip bir insandı. Bozkır'ın ortasında, Kırşehir'in bir köyünde doğup büyüyen bu usta sazıyla, sözüyle gönüllere taht kurdu. Onun türküleri sadece ezgi değil, birer hayat hikayesiydi. Gönül dağı dediğinde yüreğimiz titrer, Zahidem derken herkes bir sevdayı hatırlar. Kim olduğunu tahmin ettiniz mi? Neşet Ertaş, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesine bağlı bir köyde dünyaya gelen Neşet Ertaş, babası Muharrem Ertaş'tan öğrendiği bozkır geleneğini sazıyla, sözüyle Anadolu'ya taşıdı. Sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda bir halk filozofuydu. Kalpten kalbe bir yol vardır, görülmez diyerek insan sevgisini, tevazuyu anlattı. İstanbul'dan Almanya'ya, tüm dünyada sesi yankılandı ama o her zaman mütevazı kalmayı seçti. Ben insanlara hizmet etmek için geldim diyerek sanatını halkına adadı. Neşet Ertaş bir UNESCO yaşayan insan hazinesi kabul edildi. Sazı, sözü ve gönül diliyle gerçek bir efsane olarak tarihe geçti. Ve o unutulmaz sözüyle aramızdan ayrıldı. Aşk ile çalışan yorulmaz. Neşet Ertaş, bu toprakların sesi, sazı ve kalbi olmaya her zaman devam edecek.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim? Bizi deyip geldiğiniz yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim.